İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Shakespeare'in dediği gibi dünya bir sahnedir. Biz de o sahneye girip çıkan oyuncularız yalnızca ve ömrümüz boyunca pek çok rol oynuyoruz. Bugünlerde payınıza hangi roller düşüyor bilinmez. Fakat kültür ve sanatla içinizi aydınlatan rollere güç vereceğiz. Her zamanki gibi. Sinemayla başlayalım. Büyülü Perde'nin iddialı yapımları Hollywood'un ödül maratonunda boy göstermeye başladı. Yakında farklı metrelerde koşmaya başlayacaklar. Onlardan ilki Oscar'ın habercisi olarak kabul edilen Altın Küre ödülleri. Adayların açıklanması heyecan yarattı. Başrolünde Selena Gomez'in rol aldığı Emilia Perez ise on adaylıkla sürece şimdiden damga vurdu.
En iyi film ve dizilerin seçildiği Altın Küre ödülleri için geri sayım başladı. Bu yıl seksen ikinci kez verilecek ödüllerde adaylar belli oldu.
This is what's up now.
Sinemada Emilia Perez, dizilerde ise The Bear Altın Küre'ye damga vurdu.
Medio muerto, medio vivo.
Başrollerini Selena Gomez, Zoe Saldana ve Karla Sofia Gascon'un paylaştığı Emilia Perez, müzikal komedi dalında en iyi film, en iyi yönetmen ve en iyi kadın oyuncu dahil on dalda aday gösterildi. The Brutalist yedi, Conclave ise altı adaylıkla Emilia Perez'i izledi.
There is one sin which I have come to fear above all others.
Başrolünde Demi Moore'un rol aldığı The Substance, Broadway müzikalinin sinema uyarlaması Wicked ve Sean Baker'ın yönettiği Anora müzikal komedi dalında yarışacak diğer filmler. Wicked'in başrol oyuncusu Ariana Grande, en iyi kadın oyuncu ödülü için aynı kategoride aday gösterilen Selena Gomez'le yarışacak. Dramalarda en iyi kadın oyuncu dalında Hollywood'un büyük yıldızları Angelina Jolie, Nicole Kidman, Kate Winslet, Pamela Anderson, Tilda Swinton ve Fernanda Torres yarışıyor.
O Estado tem questões mais urgentes do que tentar remediar o passado?
En iyi erkek oyuncu dalında ise Adrien Brody, Timothée Chalamet, Daniel Craig, Colman Domingo, Ralph Fiennes, Sebastian Stan aday gösterildi. Komedyen Nikki Glaser'ın sunacağı ödül töreni beş Ocak'ta gerçekleşecek.
Düşünün, her gün saatlerce enstrümanınızı çalıyorsunuz, çalışıyorsunuz, ona ve yeteneğinize gözünüz gibi bakıyorsunuz ve bir sonra fark edip perdelerin sizin için açıldığını görüyorsunuz. Yeni yeteneklere bu heyecanı nicedir İş Sanat yaşatıyor. Parlayan Yıldızlar serisinde sahne cello ve piyanonun genç yıldız adaylarındaydı.
İş Sanat'ın genç sanatçılara sahne deneyimi kazandırmak adına hayata geçirdiği Parlayan Yıldızlar serisinin yeni konukları cellist Ceren Ordu ve piyanist Eylül Sümbül oldu.
Yıllardır e, Parlayan Yıldızlar'ın e, sınavının yapıldığını duyuyorum ve çok fazla arkadaşım e, burada e, konser verme şansı elde etti ve e, benim de e, bir bakımdan burada bir konser vermek hayalimdi. Bu sahne gerçekten e, çok güzel bir sahne ve e, gerçekten çok mutluyum bu etkinlikte e, yer alacağım için.
Bu sahnede çalmak benim için gerçekten çok önemli. Çok atmosferini beğendiğim bir sahne ve e, e, bize bu imkanı sundukları için İş Sanat ailesine ve değerli yöneticilerine çok teşekkür ederim.
Parlayan Yıldızlar konserlerinin yenisi yirmi üç Aralık'ta gerçekleşecek.
Oyuncu Bekir Aksoy'un yeni sanat galerisi Eksik isimli sergiyle kapılarını açtı. Sergi sanatçı Kadir Akorak'ın farklı dönemlerinde yaptığı eserlerin derlemesinden oluşuyor.
Yüzler, hikayeler, renkler. Oyuncu Bekir Aksoy'un yeni sanat galerisi kapılarını usta ressam Kadir Akorak'ın Eksik sergisiyle açtı.
Zaten biz kendi hayatımızda sanatla hep iç içeydik. E, sergileri geziyorduk, e, ailecek işte resimleri görüyorduk, ressamlarla tanışıyorduk. E, böyle bir maceraya girmek bizim için e, çok başka bir şey oldu. Çünkü artık ev sahipliği yapacağız. <laughs> İnsanlar bize misafir olarak gelecekler. İlk adımımızı da Kadir Akorak'la açıyoruz. Bence bu anlamda kendini çok iyi ifade eden, tuvale çok iyi aktaran, hatta tuvalin arkasında da, derinliğinde de arkasına baka, bakmayı bilenler için de çok şey anlatan bir ressam.
Günümüz dünyasında yaşanan eksiklik hissini tablolar aracılığıyla yansıtan sergi, Kadir Akorak'ın dünden bugüne resmettiği farklı hikayelerle dolu eserlerinden oluşuyor.
Birkaç tane yeni çalışmalar var ama bu senelerin birikimi yani. Evet. Eski sergilerden de bir şeyler koydum.
Eksik yirmi bir Aralık'a kadar Bekir Aksoy Art Gallery'de ziyarete açık olacak.
doksanların olmazsa olmaz fonlarından, kaçımızın Walkman pilini başa sarıp sarıp dinlemekten bitirdiği meçhul. Bandanalı sarı uzun saçlar ve ekose etekler ya da güneş gözlüklü kıvırcık saçlar ve tarz şapkalar. Ha, bir de bele bağlanmış kazaklar. Biraz Ankara karanfil, biraz Kadıköy pasajları, biraz da yazları ateş yakılmış sahil toplaşmaları. Adlı adınca Guns N' Roses diyelim de rahatlayalım. Efsane rock grubu otuz iki yıl sonra yeniden Türkiye'ye geliyor. Büyük buluşma iki Haziran'da İstanbul'da.
November Rain, Sweet Child of Mine, Don't Cry şarkılarıyla milyonlarca dinleyiciye ulaştı. Albümleri dünya çapında yüz milyondan fazla sattı. Türkiye'de de ciddi bir hayran kitlesine sahip olan Amerikalı rock grubu Guns N' Roses, otuz iki yıl aradan sonra Türkiye'ye geliyor. Efsane grup, iki bin yirmi beş Avrupa turnesi kapsamında İstanbullu hayranlarıyla buluşacak. iki Haziran'da gerçekleşecek konsere Beşiktaş Tüpraş Stadyumu ev sahipliği yapacak. Türkiye'deki ilk konserini bin dokuz yüz doksan üçte veren grup son olarak iki bin on ikide sahne almıştı. Grup üyeleri tam kadrosuyla yeniden hayranlarının karşısında olacak. Konserde ön grup olaraksa Rival Sons sahne alacak. Konser biletleri ön satışa sunuldu.
Şimdi ise operadan pop'a, rock'tan dünya müziğine beş ayrı dilde sesin sınırlarını zorlayan bir tenor, bir dünya yıldızı. Üstelik serde İstanbulluluk var. Mario Frangulis'ten söz ediyoruz. Büyük annesi gibi bir İstanbul aşığı olan dünyanın en etkileyici seslerinden Mario Frangoulis, Pio Entertainment organizasyonuyla on dört Aralık Cumartesi akşamı Volkswagen Arena'nın sıra dışı atmosferinde sevenleriyle buluşmaya hazırlanıyor.
Let me show you the way to a joy beyond compare.
Merhaba Mario, seni görmek ne güzel.
Merhaba dostum. Ben de seninle bir arada olduğum için çok mutluyum. <laughs> Teşekkür ederim. Uzun yıllar sonra İstanbul'a yeniden geleceğim için çok heyecanlıyım. İstanbul benim ikinci evim gibi çünkü büyükannem İstanbulluydu. Bu yüzden İstanbul'a her gelişimde içim ısınıyor çünkü büyükannemin yemekleri, düşünceleri, hikayeleri, kalbi İstanbul'la doluydu. Ve İstanbul'daki en yakın arkadaşlarıyla ilgili çok güzel hikayeler anlatırdı. Baharatlarla dolu, güzel manzarası, boğazı ve sokaklarıyla İstanbul harika bir yer. İstanbul'da ilk kez şarkı söylediğim zamanı ve içimin ne kadar ısındığını hatırlıyorum. Sabah yedi buçukta varmıştık. Boğazın üzerinden uçarken ağlamaya başladım. Tanrım, büyük anneme ve ona olan sevgime çok ama çok yakınım diye düşündüm.
Ever since that night, we've been together, lovers at first sight, in love forever.
Volkswagen Arena'da sahne alacağımız için çok ama çok mutluyum. Bu bir bakıma kariyerimin otuz beşinci yılı için güzel bir hediye. Seyircilerin tüm şarkıları beğeneceğini düşünüyorum. Çünkü Phantom of the Opera, Les Miserables, West Side Story'den şarkı söylüyorum. Ayrıca Vincero Perdero, Nights in White Satin gibi şarkıların çoğunu söylüyorum.
No empty vows, loveless displays, just a sense of knowing you'll see my face.
Bu arada Nights in White Satin benim favorim.
Onu da dinleyebileceksin. Umarım konserde görüşürüz. Senin için söylemekten mutluluk duyarım.
Heyecan verici. Hepimiz için çok heyecan verici.
Over I keep going over the world we
Akademi, kültür elitleri, eleştirmenler veya göz önündeki yıldızlar ne derse desin sinemanın nabzını I M D B'ye bakmadan tutmak olmaz. Dünyanın en ünlü internet film veri tabanı yılın en popüler film ve dizilerini sıraladı. Şimdi o listeye göz atarak Gece Gündüz'e veda edelim. Yeni günde görüşmek üzere.
Gişe rekortmeni filmlerden Emmy ödüllü dizilere. Dünyanın en popüler internet film veri tabanı I M D B, iki bin yirmi dördün en popüler film ve dizilerini açıkladı.
For something important.
Yılın en popüler filmi, başrollerini Ryan Reynolds'la Hugh Jackman'ın paylaştığı Deadpool ve Wolverine seçildi.
You're well regarded. You're
İzlenme rekorları kıran film, tüm zamanların en yüksek açılış hasılatlarından birini elde etti.
So it's Doran and Beast.
Başrollerini Timothée Chalamet ve Zendaya'nın paylaştığı Dune, Çöl Gezegeni Bölüm iki listenin ikinci sırasında.
Look who's back from the dead.
Denis Villeneuve'ün yönettiği film, Amerikalı yazar Frank Herbert'ın çok satan romanından sinemaya uyarlandı. George Miller'ın yönettiği, Anya Taylor-Joy'un başrolünde yer aldığı Furiosa, bir Mad Max destanı listeye üçüncü sıradan girdi.
I want them back.
I M D B verilerine göre iki bin yirmi dördün en popüler dizisi True Detective Night Country oldu.
Finish what you started.
Bir araştırma istasyonunda kaybolan sekiz erkek için başlatılan soruşturmayı konu alan dizinin başrolünde Jodie Foster yer alıyor. Ünlü çizgi roman serisinden televizyona uyarlanan The Boys, yılın en popüler ikinci dizisi seçildi. Süper kahraman temalı dizi, aksiyon dolu bir hikayeyi izleyiciyle buluşturuyor. Onu başrolünde ünlü aktör Colin Farrell'ın rol aldığı The Penguin izliyor. Büyük beğeni toplayan dizi, D C evreni Gotham'daki suç patronlarının güç savaşını anlatıyor.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.